إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
İbrahim hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Pendik ilçemizin güzel insanları, Sayın Belediye Başkanımız Doktor Kenan Şahin Bey, İHH Genel Başkan Vekilimiz Yavuz Dede Bey, Pendik Temsilcilik Şube Başkanımız Sayın Avukat İsmail Arslan Bey, kıymetli bürokratlarımız, İHH Yönetim Kurulu üyelerimiz, komşu esnaflarımız ve Pendik ilçemizin değerli bireyleri. İHH İnsani Yardım Vakfı'nın Pendik Temsilciliği açılış programına hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz inşallah. Buyurun. Değerli dostlar, İHH bir hayır köprüsüdür. Mazlum ve mağdurlar için sıcak bir ocaktır. Yetimler için merhametli bir kucaktır. İHH değişen dünyada değişmeyen değerleri muhafaza edebilmeyi misyon edinmiştir. Bu güzide kurumumuzun hayır zincirine bugün inşallah bir halka daha ekleyeceğiz. Bugün bizleri burada toplayan sebep Pendik temsilciliğimizin resmi açılışını gerçekleştirmektedir. Bu noktada açılış programımızın açılış konuşmasını yapmak, sizleri selamlama konuşmasını yapmak üzere Sayın Avukat İsmail Arslan ağabeyimizi kürsüye davet ediyorum. Buyurun abiciğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Değerli Hazirun, değerli belediye başkanım, değerli komşular, Pendikliler, hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> İHH çok güzel işler yapıyordu. Yetimlerin hamisi, zalimlerin korkulu rüyası ve mazlumların ümidiydi. Biz de Pendikliler olarak İHH'nın yanında yer almak istedik. Bu hayır işlerinde onlarla beraber olmak istedik. Bu çorbada tuzumuz olsun istedik. Bu sebeple kendilerinden Pendik'te bir temsilcilik açılmasını talep ettik. Hamdolsun Allah'a bu talebimiz kabul oldu ve bugün bu açılışı yapıyoruz. Allah mahcup etmesin. İnşallah hep beraber burada güzel işler yaparız. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.
Temsilcilik Başkanımız Sayın Avukat İsmail Arslan'a konuşmalarından dolayı, selamlama konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Rabbim onu muvaffak kılsın inşallah. Bir not eklemek istiyorum bu noktada. Sayın İHH İnsani Yardım Vakfı Genel Başkanımız Bülent Yıldırım Bey, bugün acil ve özel bir görüşmeden dolayı aramızda yoklar efendim. Onu temsilen İHH İnsani Yardım Vakfı Genel Başkan Vekili Yavuz Dede aramızda. Şimdi ben kendisini kürsüye arz ediyorum. Buyurun efendim.
Selamünaleyküm. Çok kıymetli Hazirun ve Pendik'te yaşayan değerli kardeşlerimiz. Allah razı olsun. İHH İnsani Yardım Vakfı'nın yapmış olduğu bu çalışmalara, yürümüş olduğu bu yolda ve kurmuş olduğu bu kervanlarda gereken desteği verdiğinizden dolayı Rabbim hayırlı mübarek eyler yeni açmış olduğumuz bu temsilciliği. Artık bundan sonraki süreçte İHH'nın birçok çalışmasında, yapmış olduğu her çalışmasının içerisinde Pendik halkı olarak çok da işin içerisinde olacaksınız. Burası her ne kadar bizim emeklerimizle kısmen de olsa açılmış olsa da artık size emanet edilen bir yer. Ve eminim ki emanet edilen bu yere gereken önemi ve kıymeti verirsiniz. İHH İnsani Yardım Vakfı her ne kadar hep yurt dışında yapmış olduğu çalışmalarla anılsa ve bilinse bile yurt içinde de muhtelif çalışmalar mevcut ve yaptığımız çalışmaların içerisinde elbette Pendik halkımıza da, buradaki muhtaçlara da, buradaki yetimlere de çok hızlı bir şekilde ulaşmanın bir vesilesi olacaktır açtığımız bu mekan. Rabbim hayırlara vesile eder. İnşallah buradan çok daha güzel işler çıkartma imkanı olur. Güzel bir tevafuk olmuş. Şu an İstanbul içerisinde 10 tane temsilciliğimiz mevcut. 9'uncusunun açılışını burada yapıyoruz. 9. yardım tırımızı da buradan bir vesileyle çıkartmış olacağız inşallah. Sizin yapmış olduğunuz katkılarla ve desteklerle. İnşallah her ay 2 tır, 3 tır çıkartabilecek bir potansiyel olarak görüyoruz gerçi biz Pendik'i. Çünkü sadece merkez olarak değil, birçok sanayi yeri de mevcut Pendik'te. Bunu da gerçekleştirir. Dünyanın neresinde mazlum ve mağdur varsa onun yanında olma sloganıyla çıkmış olduğumuz bu yolda katkılarınızı ve desteklerinizi bekleriz. Allah razı olsun tekrardan. Hayırlı günler dilerim.
Sayın Genel Başkan Vekilimiz Yavuz Dede'ye de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bu güzide ilçemizin belediye başkanı Sayın Doktor Kenan Şahin'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
İHH Vakfımızın çok kıymetli başkan vekili, değerli dostlar, güzel bir açılışı, güzel bir günde gerçekleştiriyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Amca şöyle gel bak, şöyle gel sana zahmet.
Allah'a hamdolsun.
Çekim yapıyorlar ya böyle ama.
Cenab-ı Hak bizleri hep inşallah hep hayır işleriyle beraber memur eylesin. Hep o hayır işlerin içinde yer almayı nasip eylesin. Bugün de burada bu şehrin hayırseverleri, uluslararası çapta çok başarılı olmuş bir organizasyonun Pendik'te de bir adresini oluşturmak üzere bir araya geldiler. Pendikliler Ezelden beri Allah'a hamdolsun hep hayır işlerin içerisine yer aldılar. Bugün pek çok noktada, pek çok sahada, Pendik'te çeşitli adlarla hep hayır işleri var ve var olmaya da devam ediyor. İnşallah bundan sonra da bunu çok daha etkili bir noktada, çok daha etkili şekilde her sahada olmamız gereken her yerde daha etkili hale getireceğiz. Bugün çünkü buna muhtacız. Yeryüzünde ümmetin haline bakınca, dünyadaki o rekabet içerisindeki yerine bakınca çok gerilerde olduğumuz aşikar. Öncelikle bir ümmet şuuruna ihtiyacımız var. Birbirini gerçekten seven, ayrısız gayrısız kardeş olduğunu bilen bir anlayışa ihtiyacımız var. Bu elbette muhabbeti yaygınlaştıracak, insanları bir araya getirecek, insanları kaynaştıracak adımlarla mümkün. Dar gününde yanında olmakla, var gününde neşesine, muhabbetine yaren olmakla mümkün. Bugün bu İslam coğrafyasının parlayan yıldızı olarak Türkiye, gerçek bir Müslüman hassasiyetiyle, hiçbir hesap yapmaksızın, İslam coğrafyasının her darlığına sivil toplum örgütleriyle, kişileriyle ciddi bir gayretle yetişmeye çalışıyor ve Allah'a hamdolsun geldiği noktada Dünya Ligi'nde, Dünya Hayırseverlik Ligi'nde neredeyse şampiyonluğa doğru koşuyor. Cenab-ı Hakk'a ne kadar hamd etsek azdır bu noktada. Çünkü biz biliyoruz ki yeryüzünde bir imtihandayız. Ve bu imtihanda da en önemli sorumuz Cenab-ı Hakk'ın yarattığı kullarına ne kadar hizmet ettik? Ne kadar hizmet ettiysek, ne kadar onların memnuniyetini aldıysak, o konuda o kadar bu dünyadaki imtihanda başarılı olacağımızı inşallah emelimiz olan, arzumuz olan cennette Cemalullah'la şerefleneceğimize inanıyorum. Bu çerçevede de biz de bu işlerin bireysel olarak da yapılması mümkün ama görüyoruz ki bir araya geldikçe, emekleri, imkanları birleştirdikçe çok daha büyük yaralara, çok daha büyük merhem olmak mümkün. Bu konuda da İHH'nın başarılarını hep gıptayla, sitayişle takip ediyoruz. Kardeşlerimiz mazlumların olduğu her coğrafyada bütün risklere rağmen merhametin bayrağını dalgalandırmakta Allah'a hamdolsun bugüne kadar hep büyük başarılar ortaya koydular. Çok bedeller ödediler. Ama bu işler bedeller ödenmeden olmuyor. Arzumuz bu bedellerin ödenmesine rağmen ümmetin selameti. Tabii bu işlerde her zaman bayraktarlığı hanım kardeşlerimiz yapıyorlar. Bugün burada da bu açılışta da varlar. Pendik'te nerede bir hayır işi varsa hanım kardeşlerimizin çok ciddi gayretini, çok ciddi gayretini ve bu konudaki bayraktarlığını görüyoruz. İnanıyorum ki İHH'nın buradaki faaliyetlerinde de Başarıda en büyük pay sahibi onlar olacaktır. Biz de Pendik Belediyesi olarak bugüne kadar kim nerede bir hayır yaptıysa en azından hiç olmazsa muhabbetimizle var olmaya, imkanlarımızla şehrin imkanlarını seferber etme konusundaki faaliyetlerimizle var olmaya gayret ediyoruz. İnşallah Pendik İHH'da bu anlamda var olan tüm İHH şubeleri içerisinde öne çıkacak başarılarıyla inşallah adından söz ettirir. Ben bu hizmetin hayırlara vesile olmasını diliyor. İnşallah bu mübarek Cuma günü içerisinde bereketli bir açılış olması temennisiyle hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Belediye Başkanımız Sayın Kenan Şahin'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Evet kıymetli misafirlerimiz, kıymetli Pendikliler, bugün burada olmamızın iki tane sebebi vardı. Bir tanesi vakfımızın temsilciliğinin açılışını gerçekleştirmek. Diğeri de hemen benim sağ tarafımda bulunan 9. tırımızı, Pendik'ten kalkan 9. tırımızı Suriye'deki mazlum ailelere ulaştırmak. İçerisinde un yüklü şu anda. Biz 9 günde 9 tırlık un toplayacak kadar bir çalışma ortaya koymuş olduk Pendik'te. Bu anlamda Pendiklilere teşekkürü de borç biliyoruz. Şimdi yola çıkacak olan tırımızın ve açılışı yapılacak temsilciliğimizin duasını yapmak üzere Hamza Altay hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Değerli hazirun, bugün Cuma. Günlerin en faziletlisi bir gün. Böyle bir faziletli günde, böyle bir hayır iş için toplandınız. Rabbim hepinizden razı olsun. Yüce Rabbimiz bu dini hepimizin bir kenarından tutarak yaşamamız için bize vermiştir. Tıpkı tarihte bir Hilfül Fudul olayı vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha gençken Mekke-i Mükerreme'nin içinde bulunduğu sefalet, rezalet ve her türlü gayrimeşruluğun yok edilmesi için, fakirin, fukaranın, garibin, gurabanın haklarının korunması için bir cemiyet kurulmuştu. Efendimiz 20 yaşlarındaydı, o da katılmıştı bu cemiyete. Aradan yıllar geçti. Tekrar kendisine sorduklarında böyle bir cemiyet kurulsa katılır mısın ya Resulallah? Evet, şimdi kurulsa gene katılırım demişti. İşte değerli kardeşler, bir hayır kurumudur. İslam bir bütünse bu bütünün mutlaka bir kişi üzerinde olmaması gerekir. Bu bütünün etrafından tutmamız, yardım etmemiz gerekir.
Yine hatırlayacağınız üzere Hacer-ül Esved taşı yerine konacaktı. Kabileler birbirine giriyordu, savaş çıkacaktı. Ben koyacağım, sen koyacaksın yerine diye. Efendimiz dediler ki şu kapıdan kim gelirse onu hakem tayin edelim. O esnada da Efendimiz geldi. Hah dediler, tam bulduk. Muhammedül Emin geldi. Onu hakem tayin ettiler. Fakat o da çok güzel bir buluşla dedi ki kendisi alıp taşı yerine koymadı. Dedi ki her kabileden ileri gelenlerinden insanları çağırdı oraya. Tutun bakalım dedi şu kenarlardan. Tuttular, taşı ortaya koydular. Taş da tam Hacer-ül Esved'in bugünkü yerine gelince Efendimiz tuttu. Bismillahirrahmanirrahim taşı yerine yerleştirdi. Şimdi burada bize bir örnek bir durum ortaya çıkıyor. Değerli kardeşler, bir kişinin beş kişinin omuzlarında olmaz bu iş. Şu masada dört tane köşe var. Mutlaka dördünden de tutulması lazım ki masayı rahat kaldırabilelim. O bakımdan bir kuruluş her zaman basında, yayında dinliyor, işitiyor, okuyoruz. İşte mağdurlara, mazlumlara şu kadar tır gitti, şu kadar beldeden şu kadar gıda maddesi gitti, diğer maddeler. Allah hepsinden razı olsun, iftihar ediyoruz. İşte kanınca kaderince az da olsa kendi imkanlarımızla, Pendik halkının içinden gelen duygularla böyle bir cemiyet burada açılmış durumda. Hepinizin katkılarını biraz önce ifade edildiği gibi bekliyoruz. Allah teşriflerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Razı olsun sizlerden. Azı çoğu belli olmaz bu işin. Hayır nerede bizi Cenab-ı Hakk'ın rızasına ulaştıracağını bilemeyiz. Onun için hayrın azı çoğu küçüğü büyüğü olmaz. Nerede? Bir fakirin başına ufacık elimizi koyarız. Ondan dolayı cenneti kazanabiliriz. Bakarsın cami yaptırırsın, köprü yaptırırsın, su getirtirsin vesaire. Olmaz. Fakat ufacık bir hayvancağızın karnını doyurursun, ona yetim bir çocuğun karnını doyurursun, oradan dolayı cenneti kazanırsın. Değerli kardeşler, bilirsiniz ki işte malum ilandan başka bir şey değildir. Geçmiş tarihlerde bir köpeği suladığı için Allah iman nasip etti gayrimüslim bir kişiye, müşrik bir kişiye cennetlik oldu. O bakımdan şu anda Suriye'de, Irak'ta, Yemen'de, efendim dünyanın çeşitli bölgelerinde mazlum, mağdur insanlar var. Gözyaşı döküyorlar. Akşamları izlediğimiz haberlerde dilhun oluyoruz. Çok üzülüyoruz. Elbette bunlara bir can suyu, bunlara bir küçücük yardım gönderenlerin de mutlaka Cenab-ı Hak katında değeri olacağını biliyoruz. O yönden İHH teşkilatlarına dua ediyorum akşam sabah. Allah kendilerinden razı olsun. Bir kenarından meseleyi tuttular götürüyorlar. İşte biz de bunlara Az da olsa imkanlarımız nispetinde katkıda bulunalım. Bu Pendik şubesini yalnız bırakmayalım. Şu anda bir tır gidiyor yine bakın. Allah yolunu açık eylesin. Mazlum olan, mağdur olan kardeşlerimize tez zamanda ulaştırsın. Onların yaralarına melhem olsun inşallah. Diyelim onun ve şu toplantının hayırlı olması için Yüce Allah'ımıza hamd ediyoruz. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidil evveline vel ahirin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şu teşriflerinizden dolayı Allah hepinizden razı olsun. Tırımızın yolu açık olsun. Duamızın kabulü için El Fatiha.
Hamza hocamıza temennilerinden, tavsiyelerinden ve dualarından dolayı teşekkür ediyoruz. Allah kendisinden razı olsun. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi açılışımızı gerçekleştireceğiz inşallah. Giriş kapımız hemen Vakıfbank'ın sol tarafında kalıyor. Orada bulunan çiçeklerin alanında kurdele kesimi yapacağız. Misafirlerimizi oraya doğru davet ediyoruz. Yukarıda da ikramlarımız olacak. Herkes istifade edebilir.
Ya biraz daha eğ.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Evet, Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Ya bir ara çok yakındık, görüşemez olduk şimdi. Akşam gel. İnşallah başkanım. Gerçi akşam ben de biraz böyle hafif gelebilir miyim bilmiyorum ama ben de. Evet. Bakacağız akşam. Değiştirmişsiniz adı. İyi, hadi bakalım, hayırlı olsun. Ha?
Dükkan bizi bekliyor abi.
Bankasını bizim artık. Vahap. Ne yaptın? Şeyler göremedik bile. Kıyafet şey, elle kalanlar neredeler? Gayri.